Beşiktaş'ta geçtiğimiz günlerde Sayın Serdal Adalı ve Ole Gunnar Solskjaer'in bir araya gelip transfer konusunda istişarelerde bulunduğunu biliyoruz. Özellikle Solskjaer Sayın Adalı'dan orta sahaya ve hücum hattına transfer takviyesi istediğini hepimiz biliyoruz. Şunu belirtti değerli hoca. Dedi ki Beşiktaş'ın UEFA Avrupa Ligi'ne devam edebilmesi için transfer takviyesine ihtiyacımız var. Bu kadroyla olmaz. Kaliteli isimlere yönelmekte fayda var şeklindeki bir demeci olduğunu biliyorum. Özellikle elimizde bulunan oyuncularla ilgili de e, istişarelerde bulunduğu oyuncuların form durumlarıyla, e, kulüp içerisindeki durumlarıyla ilgili gidecekler, gelecekler konusunda bazı oyuncuların da kadrodan gönderileceğine dair bilgiler var. Hafta sonu oynanacak Antalyaspor karşılaşmasına gelince Beşiktaş hem mental hem fiziksel anlamda karşılaşmaya <clears throat> son derece iyi hazırlandığını biliyoruz. Solskjaer'in Antalyaspor karşısında özellikle rotasyona gideceğini, oyuncuların UEFA Avrupa Ligi'ndeki oynadığımız karşılaşmadan dolayı atletik maçından sonra yorgunluklarının mental olarak ortaya çıktığını belirttiği e, görüşleri var. E, bu da önemli bir durum. Beşiktaş sahasında kazanarak hem ligdeki pozisyonunu güçlendirmeyi hedefliyor Antalya'da kazanarak, hem de moral bulmayı hedefliyor. Fakat şöyle bir durum da var. Antalyaspor'un da son haftalardaki yükselen form grafiği, ligdeki e, durumu Antalyaspor'da e, yaban atılması gere- yabana atılmaması gereken bir ekip olarak e, gösteriyor. Bakalım Beşiktaş e, çıkışını devam ettirir. Camiayla, taraftarla, yönetimle hep birlikte el ele vererek bu dokunuşu daha yükseklere çıkartarak hocayla ve ekip olarak inşallah daha güzel yerlerde Beşiktaş'ı görelim.